Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Kitty Cafe oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada bu oyun hem free items yani çanta gibi bir şeyler veriyormuş, hem de yani kafe. Hem oyun oynamış olacağız hem eğlenmiş olacağız hem de bir şeyler kazanmış olacağız. Ben bu oyunu ismini size göstereceğim. Arkadaşlar siz de girmeyi unutmayın arkadaşlar. Oyuna yeni girdim. Bu arada arkadaşlar face'imi değiştirdim. Yakışmış mı? Arkadaşlar ilk müşterim bu. Ona yemek hazırladım. Aa, niye veremedim? Al. Ay arkadaşlar. Bu arada sesim inşallah güzel geliyordur. Evet aldım mı? Heh. Vereyim ona. Lan niye bırakamıyor? Arkadaşlar bu arada niyeyse şurası çıkıyor. Bakın. Bakın şurası çıkıyor arkadaşlar. Onun için göremiyorum. Arkadaşlar büyük ihtimalle burayı hızlandıracağım. Capcut'tan. Arkadaşlar. Ben de bir sürü kafe yaptım be. Başka müşterim yok mu? Başka müşterim yokmuş arkadaşlar. Arkadaşlar yeni müşterilerim gelmeye başladı. Küçük büyük fark etmez. Arkadaşlar şunu bir alsaydım. Arkadaşlar bir sürü geldi lan. Ben bunları nasıl yerleştireceğim? Arkadaşlar verdim. Şöyle bir menü vereyim. Arkadaşlar yaklaşık bir saattir şey yapıyorum. Arkadaşlar hepsi şey yaptı. Şöyle bir yapayım. Şunu da vereyim. Arkadaşlar iki para veriyorlar ya, ben o kadar çalışıyorum. İki para ne demektir? Dur bir dakika. Bak paranı versen de. Arkadaşlar yoruldum ya ben. Arkadaşlar fark ettim. Bütün hepsi arkadaşlar. Arkadaşlar niye gitmiyor bu? Arkadaşlar buraya büyük ihtimalle hızlandıracağım. Hadi git. Hadi gider misin? Arkadaşlar yoruldum ya. Bir saattir çalışıyorum. Tamam. Arkadaşlar yoruldum be. Bir saat böyle çalışacak mıyım ben? Bir benim yardımcım falan yok mu? Hadi bir saat çalışayım ben o zaman yani. Arkadaşlar ya böyle giderse ben yorulurum ama. Hadi al şunu şuna ver. Lan öldüm öldüm bitti. Gidin artık gidin. Bir saattir çalışıyorum zaten.
Bir gitse. Arkadaşlar bunlar kahveyi çok seviyormuş bunlar ya. Allah'ım bakar mısın? Ben bir tane kafe alabilir miyim? Yok, ben Starbucks'ım zaten. Gelin gelin. Yardımcısı olmayan Starbucks Hello Kitty kahvesiyim. Kahvecisiyim. Bu ne lan? Bir saattir çalışıyorum. Arkadaşlar burayı gösteriyor. Acaba inşaat yapıp ben dükkan mı kuracağım? Herhalde dükkan kuracağız arkadaşlar. Okey. Lan ne oldu? Ne kazandım ben? Bir şeyler kazandım galiba. Ha, ben şey kazandım. Ne onun ismi? Arkadaşlar kafe de kurayım. Arkadaşlar bunda ne yapıyor? Ne yapılıyor? Bilen var mı? Kart mı seçeceksin? Ne yapacaksın? Nasıl yapılıyor bu? Ne diyor, bir şeyler diyor. Arkadaşlar basıyorum. Ne olacak acaba? Aa, şu arkadaşlar bana benziyormuş Susam. Lisa varmış. Ne oluyor bunu yapınca? Arkadaşlar ben yanlış anlamışım. Aa, Sarah çıktı bana. İnşallah görevini iyi yaparsın arkadaşım. Arkadaşlar bir saattir, yaklaşık bir saattir çalışıyorum ya. Aman bir şey olmadı ya. Bana bir şeyler falan aldırıyor işte. Tamam, bitti mi söyleyeceğim? Aa, bitmemiş. Onu da mı bak? Oldu ya. Neyse alayım. Ama tatlıymış arkadaşlar. Müşterilerim beğenir belki. Arkadaşlar dükkanımız nasıl düzenlenir onu soruyor bize. Arkadaşlar bu çekmeceyi nereye koyayım arkadaşlar? Bence şuraya koyayım. Gelsin. Nasıl getiriliyor bu? Heh, tamam. Şuraya koyayım arkadaşlar. Arkadaş olsunlar. Heh. Arkadaşlar burada yeri iyi. Arkadaşlar dükkanımızı düzenledik arkadaşlar. Bakın arkadaşlar buraya şeker koydum arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar şey koydum. Şundan koydum. Bir de ondan koydum. Evet. Bunun dediklerini yapıyoruz işte. Böyle buraya mı basacağız? Aa arkadaşlar. İki yıldızlı otel mi bir şey olmuş. Dükkan olmuşuz. Arkadaşlar bu Hello Kitty hep beni yönlendiriyor ya. İnşallah hani böyle Hello Kitty'li çanta var ya, ondan verecek bize. Vermezse o kadar yani külahları değişiriz arkadaşlar. Hepsi bu videoya sığmazsa ne yapacağım biliyor musunuz? Part 2'sini çekeceğim, haberiniz olsun. Bence sığmayacak ya. Ne diyor? Heh, bir daha yap diyor. Ne yapacağımı öğrendim sonuçta. Bob çıktı bu sefer de. Arkadaşlar bundan nasıl çıkılıyor? Lan ben çıkamadım ki. Arkadaşlar ben çıkamadım bundan. Aa, bir şey daha kazandım. Aa, bunu mu kazandım? Arkadaşlar ben bundan nasıl çıkacağım?
Ha, oradan çıkacakmışım. Bir saat beni onun için bekletmiş. Çıkma yeri yokmuş ki. Arkadaşlar 100 müşteriye hizmet vermem gerekiyormuş. Ama abartmayın abi ya. Arkadaşlar orada çalıştığım Lisa mıydı ismi hatırlamıyorum işte bir şeydi. Arkadaşlar şunu ne yapmak istiyor? Benden ne istiyor bilemedim. Ne yapacağım yani? Bilemedim ne oluyor. Ne diyor? Ha arkadaşlar buymuş bu. Ben şunları almamışım. 10K para kazandım. Arkadaşlar müşteriler de güzel şey yapıyor arkadaşlar. Dur ben de onlara yardım edeyim yani, değil mi? Hep onlar mı yapacak? Yoruldular. Dur. Kahve isteyen var mı? Tamam. Kahve. Kahve. Macchiato. Lan. Arkadaşlar yemek istiyorlar bunlar. Ha ben anladım arkadaşlar. Kahveyi bir de tepsiyle götürecekmişiz. Tepsiyle götürünce ne oluyorsa. Arkadaşlar tepsiyle. İster misin? Heh. Arkadaşlar para kazandık. Vallahi fazla paramız var. Şuna verelim. Verdik. Arkadaşlar bir saattir dolanıyorum. Gerçekten yoruldum. Yoruldum arkadaşlar. Gerçekten. Allah yardımcım olsun. Arkadaşlar o kadar çok kişi geliyor ki. Arkadaşlar ya yoruldum ya. Neyse şunları götüreyim. Ama var ya hani benim yardımcılarım var ya. Onlar güzel iş yapıyor ha. Hele de şu sarılı falan yani güzel. Bayıldım onlara da. Şu da istemiş. Yani şu sarı güzel yapıyor yemeğini. Ama arkadaşlar ben yoruldum ama ya. Lan. Arkadaşlar bir tane beyaz çanta için elimden geleni yapıyorum ya. Arkadaşlar bu arada part 2'si gelecek çünkü video acayip uzadı. 12 dakika nedir yani? Ne diyeyim yani size? Yani fazla oldu. Arkadaşlar şu Hello Kitty de işe yarıyor ha. Hello Kitty'ye de ne diyeyim yani. Arkadaşlar hiç kimse yok ama ona da verince kazanıyorum para. Biz şizofren miyiz lan? Anlamadım ki ben. Neyse arkadaşlar şunları bir vermeye devam edelim ya. Videoyu bitireceğim orası kesin.
Arkadaşlar videonun sonuna acayip yaklaştık. Haberiniz olsun. Ona göre. Gerçekten o kadar uzun ki şu items'ı bir verseydi. Versene lan sen şunu. Ah, niye alamıyorum? Aa, bu niye böyle? Ha, önceden alacaktım ya ben. Neyse olsun. Arkadaşlar bir saattir çalışıyorum. Görevlerde diyor ki şey diyor. 100'den fazla kişiye servis yap diyor. Anlam o zaman benim 5 saatimi alacak. Yani siz onun için şey yapar mıydınız yani? Bir saat uğraşıyorum burada. Arkadaşlar ya. Lan ben ne yaptım? Benimkisini niye alıyor? Arkadaşlar 100'den fazla şeye şey yap diyor. Şu items'ı ne zaman verecek acaba? Ben onu merak ediyorum. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geldik. Bu arada bazı yerleri keseceğim, haberiniz olsun. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Abone olun, like atın, bildirimleri tüm şeklinde açın, yorum yapın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada items böyle arkadaşlar şeye benziyor. Hello Kitty çantası beyaz böyle. Yani benim kombinime uygun bir çanta. Onun için yani beğendiğim için hem de video yapacağım. Part 2'sini de yapacağım arkadaşlar.